Müşteriyi tanıyalım videosu başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Rejimizin girişiyle videomuz başladı. Videomuza hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle her zaman şöyle bahsediyoruz. 4P, 4P, tüketici istek ve ihtiyaçları. Bunun üzerine devamlı bir eğilim halindeyiz. Bundan yola çıkarak şöyle yapalım dedik. Müşterimizi tanıyalım. Biz bu ürünleri kimin için üretiyoruz? TÜKETİCİ için oluşturuyoruz. Rejimiz tekmeyi bastı. <laughs> Reji işe tekmeyi bastı. <laughs> Reji tekmeyi bastı. Biz bu ürünleri tüketiciler için oluşturuyoruz. Onları tanıyor muyuzdan yola çıktık. Size onları biraz tanımak, tüketici davranışlarını birazcık incelemek için videoya oluşturalım dedik. Videoya geçelim.
Geçelim.
Burada ilk önce şöyle yapalım diye videoya şöyle geçelim. TÜKETİCİ davranışı nedir'i şöyle teorik olarak açıklayalım. TÜKETİCİ davranışı, tüketicilerin ihtiyaçlarını en yüksek tatmin duygusuyla ellerindeki kıymetlerle karşılamasıdır. Yani nedir? Parayla, kredisiyle ya da gücüyle bunu karşılayabilmesidir. Bu her zaman böyledir. Biz bir daha bir ürünü almaya çalışırken ne yapıyoruz genelde? Az maliyet, çok faaliyet. Tabii böyle bir şey değil. Az maliyet, çok faydalı ürünlere yöneliyoruz. Her zaman bunu düşünüyoruz ürünleri alırken. Biz tüketici davranışlarını, yani müşterimizi tanıyalım, müşteri davranışlarını tanıyalım da 3 ana başlık oluşturduk. Bu 3 ana başlık sosyal, psikolojik ve kişisel olmak üzere. Hemen sosyalden giriş yapalım. Sosyal faktörler arkadaşlar din, dil, ırk, inanç ve değerler bütünü olarak değerlendirilebilir. Kültür her zaman toplumdaki bireylerin yaşam tarzını etkiler. Bu nasıl? Şimdi biz bir ürün satmak için bu videoyu yapıyoruz. Bir ürün satacağız. Ne yapacağız? Örnek tekstil işi yapacağız. Tekstil hep kafeden gidiyoruz. Bu sefer tekstil işi yapacağız. Şimdi Rusya'da sattığımız ürünle Türkiye'de satacağımız ürün aynı olur mu? Neden? Hem iklim koşulları da farklı, onu da geçeceğim. Hem de kültürel yapısı da farklı. Yani orada daha farklı, mesela daha bir açık tekstil ürünleri satabiliriz. Ama burada daha kültürün vermiş olduğu baskılamadan dolayı bu ürünü satamayız. Ya da Norveç'te iklim koşulları nasıl? Norveç'te soğuk. Şimdi orada daha çok ne gider? Kalın yünlü ürünler gider. Burada hangileri gider? Burada 4 mevsimlik değişik değişik ürünler gider. Peki bu kültürü çok etkiler dedik. Kültür insanların yaşamını etkiler ve satın alma hareketlerini etkiler dedik. Bu kültürü bir de alt kültür olarak değerlendirelim. Bunu da ülkemizden örnek verelim. Örneğin şöyle yapalım. Örnek ne örnek verelim?
Zeytinyağı. Urfa'da zeytinyağını çok sevmezler. Ama isota inanılmaz acıyı, Urfa'da inanılmaz acıyı çok severler. Bunu Ege'de tam tersi. Ege'de zeytinyağı. Hop. Ama acı da Ege'de sevilmez. Hani bu da alt kültürleri. Kültürün alt segmentini de böyle değerlendirmek lazım. Yani nerede iş yapıyoruz? Hemen kendi başlığımızdan gidelim. Her zaman söylediğimiz tüketiciyi tanıyalım. Müşterimizi tanıyalım. Ana amacımız her zaman bu. Nereye hitap ediyoruz? Sosyal faktörlerin içerisinde bir de şunu değerlendirmek lazım. Bu sosyal faktörler, bu sosyal yaşamda kime hitap ediyoruz? Bir ameleye mi hitap ediyoruz? Yoksa mavi yakalıya mı? Yoksa beyaz yakalıya mı? Net ve açık bir şekilde. Arkadan reji <laughs> gülüyor. Ne gülüyorsun? Yani bu birazcık daha keskin, akılda kalıcı. Kime hitap ediyoruz? Bunların alım hareketleri, alım aksiyonları hepsinin birbirinden farklı olur.
Müziklerinde hepsinin birbirinden araması için sonuç.
<laughs> Allah seni.
Siri, Allah seni kahretmeye Siri. Sessiz almama rağmen böyle yaptı.
Siri beni sessiz alamazsın dedi. İsyan başlattı. Dünyayı robotlar ele geçirecek.
<laughs> Yapay zeka.
<laughs> Yapay zeka. Sosyal faktörlerin içerisinde bir diğeri de referans. Referanslar, bu referans hemen çok şey yapmadan etrafa sorma. Etrafın edinmiş olduğu satın alma deneyimini bir yerden sonra siz de ondan satın alıyorsunuz. Yani kimden? Abi bu ürün nasıl? Bu ürün nasıl? Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz.
Tavsiye değil mi? Tavsiye de işe yarıyor.
Tavsiye. Bu tabii ki tavsiye.
Tavsiye.
Bu yani tavsiyeler. Bu ürün nasıl abi?
Ya yorum mesela.
Bu ürün nasıl? Bu ürün iyi midir? Bu ürünü alıyorum. Etraftan, yani hitap ettiğiniz kitlenin etrafı nasıl? Referans alacakları, aile. Bunlar önemli detaylar.
Yorumlar da önemli ya. Bir, mesela internet bunun için çok faydalı. Yani bir sitenin app programının altında yorumlar.
Evet, tabii ki de önemli.
Ben direkt yorumlara bakıyorum biliyorsun.
Yorumlar. Tabii ya, hem bu örnekleme yaparken aklıma şey gelmiş zaten. Yemek sepeti. Yemek sepeti arkadaşlar. Ne yapıyoruz yemek sepetine sipariş vermeden önce? Hani bu referansa sokayım bunu. Ne yapıyoruz? İlk yaptığımız bilmediğimiz restoransa, böyle ilk 10 bilinen restoran dışında bilmediğimizse, böyle kebapçı Cemal abinin yeri falan. Ona baktığımızda Cemal abi gerçekten kebapçı mı? İşte altta yorumlar biliyorsunuz, böyle şöyle tatlı tatlı yorumlar olur altında. Onları okur, onlar bizi etkiler. Biz de ona göre satın alma kararımızı etkiler bunlar.
Ya da Trendyol'da.
Ya da hemen burada rejimiz. Rejiye bağlanıyoruz. Buyurun reji.
<laughs> Yani öğretmen sanki sınıfın ortasında beni seçmiş gibi oldu. Trendyol da bunun için geçerli. Ben bir tüketici olaraktan en fazla alışveriş yaptığım yer Trendyol. Direkt ürünlere bir almak istersem ya da bir incelemek istersem karar vermek için direkt yorumlara bakıyorum. Yorumlar çok faydalı bu konuda.
Tabii ki şöyle bir şey var yani değişen hayat düzeninde referans grupları bunlar hemen değişiyor yani yakın çevre artık internet arkadaşları, burada internet arkadaşınız oluyor. Bunun yorumları çok kıymetli oluyor. Bu yorum yapmış ya da influencerlar gibi. Bunlar da referans, onlar gibi.
Şeyler de olabiliyor. Üç başlıktan diğeri arkadaşlar psikolojik. Psikolojik faktörlerde hemen ilk önce güdülenme. Güdüleme nedir? Mesela yaz geldi. Yazlık giyecek bir şeyim yok. Ya da ilkbahar geldi. İlkbaharda giymem gereken bir şey. Bunlar hemen bu satın alma davranışını etkiler. Yani o mevsim geldiğinde bu satın alma hareketini yapacaktır. Ya da bu giysiyi almam gerekiyor diye bir aksiyon haline gelecektir kişiler.
Mesela direkt tatile gitme moduna girince parmak arası terlik olsun. <laughs> Para olsun, şemsiye. <laughs> Aynen şapka, hasır şapka direkt.
Tabi bunlar hepsi güdüleme, hemen güdülüyorsun havanın durumuna göre hemen bir güdüleniyorsun.
Aynen direkt bir hasır şapka.
Algılama, burada diğer başlık olarak algılama, psikolojide algılamayı şöyle, yani iki taraflıdır bu. Siz bir mağazaya girdiğinizde müşteri temsilcisi ya da pazarlamacı, oradaki müşteri, bankacılık hala için müşteri temsilcisi. Müşteriyle ilgilenen pazarlamacı ilk önce sizi bir algılar. Sizin nasıl bir şey satacağınızı. Hani hep derler ya kapıdan girince buna nasıl satman gerekiyor, hangi reyona götürmen gerekiyor gibi böyle bir klişeler var ya. Onun gibi bir algılama yaşar. Siz de girdiğinizde mağazaya, mağaza atmosferi size alım kararınızda algılarınızdan ötürü, hani buraya girdim alayım, pazarlamacının da size, yani pazarlamacının da size bunu satın alma hareketine geçirmesiyle bu algılamayla hemen bir alım. Ya bu çok yakıştı size. Bunu alın, bu çok güzel. 36 beden olur, 34 olur, böyle şey dondurma gibi olmuşsunuz böyle, al al çok güzel, hani aa yakıştı ya, kilo vermişim falan.
Manken gibisin.
Hani bu algılarınızı açtığı için bir de bu algılamayla bir tane hemen bir alalım kararına girersiniz.
Ay bunu ben bir kere bir yerde yaşamıştım. Bunu anlatmak istiyorum. Hatta seninleydik. Atasun. Bir baktık, bir gözlük falan denedik. Yazın, yaz geldi. Girdik, orada bir tane kız vardı. Satış temsilcisi. Böyle bir şey yok arkadaş. Gözlük, sadece bir gözlük denemeye girdik. Girdik, hiç aklımızda yokken kız allem etti, kallem etti. O gözlüğü sattı.
Evet, çok iyiydi o.
İnanılmaz iyiydi ve dışa çıktığımızda ne olduk lan? Sanki böyle bir büyü bozulmuş gibi kendimize gelmiş gibi olduk. Hiç unutmuyorum. O Atasun'daki o kızı hiç unutmuyorum. Çok başarılıydı.
Evet ben de hatırlıyorum. Çok başarılıydı.
Çok başarılıydı.
Etkisi altına alıyor. İşte
Evet, etkisi altına alıyordu. İnanılmaz yani.
algılama yani inanılmaz bir, burada hemen tık tık olayı götürüyor.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kanalıma abone ol.
Bir başka psikolojik faktörlerde reklamlar, yani öğrenme. Bunu psikolojide öğrenme diye geçiyor. Reklamlarda görüyorsunuz. Yani ihtiyacınız olmasa bile bunu gördükçe öğrenerek bir ürünü kafanıza işleniyor. TV'de olsun ya da şu an YouTube'da hemen böyle bir araya bir reklam giriyorsa şu an. O giren reklam, siz görüyorsunuz o reklamı. Diyorsunuz ki abi aklıma yazıldı, ben bunu alayım. Yani tüketici, müşteri böyle böyle öğrendi, aklına yazıyor. Sonra dışarı çıktığında Carrefour'sa da böyle rafları gezerken aa buyurun görmüştüm deyip alma hareketine geçiyor. Yani tüketici davranışı. Konumuz her zaman bu. Unutmuyoruz. TÜKETİCİ davranışı nasıl etkiledik? Reklamda gördü. Gitti onu rafta sonra görünce ikisini birleştirip şıp, Yaptı. Vurgulamak istiyorum ki orada şey olsun hani bu. Orada bir şey getirirsen elime montajda sevinirim. Bir de tabii bu psikolojik faktörlere çok da şu an hani nasıl söyleyeyim bunu? Kişiliği katabiliriz. Kişilik. Çünkü herkesin farklı farklı kişilik, karakter yapısı var. Ailelerinden alınan. Yani bir önceki sosyal faktörlerde aile kısmından dedim ya, referanslarda aileler. Ailenin bireyi yani tüketici, müşterimizi yetiştirirken ona empoze ettiği bir yaşam tarzı, bir hareket, ailede gördüğü, aile bütününden öğrendikleri var. Bu psikolojik faktörleri sokuyorum çünkü ailesinden gördükleriyle ona göre satın alma kararları yapacaktır. Bu da kişiliğe girer. Kişilik de psikolojik bir şeydir. Bunu psikologlara bırakıyorum.
Çünkü kalıplaşmış yani. Kalıplaşmış oluyor. Beynine, zihnine kalıplaşmış bir tecrübe yani.
Tabii.
Tecrübe, onu tecrübe ettiği için.
Tabii edinilmiş tecrübe yani. O sepette gezen çocuk işte.
Edinilmiş tecrübe olduğu için.
O sepette gezen çocuk.
Tabii.
Babası bunu yapıyordu.
Aynen.
O kişilik.
Annesi nasıl alışveriş yapıyor? Geziyor, yanında görüyor. Şöyle alayım, böyle alayım bu ürünü diye. Ya da babası öyle alayım, şöyle alayım. Yani ben özgürlük kaşarları. <laughs> Arkadaşlar özgürlük kaşarını mesela takıntılıyız. Yani bazı ürünlerde mesela takıntılıyız. Bir tüketici olarak takıntılıyız. Tavsiye ederim. <laughs> Çok güzel mesela. Ama hiçbir yerde de bulamıyoruz.
<laughs> Üçüncü olarak da arkadaşlar kişisel. Biraz önce kişilikten bahsetmiştik. Bu sefer de kişisel. Çok vurguluyorum, kişisel. Bu nedir peki? Şöyle ya bir durumsal satın alma, hani tüketicinin hareketinde bir durumsal vardır. Bir de demografik, yani doğduğun ülke kaderindir diyeyim. Ya da yaşın, almış olduğun eğitim, medeni durum, cinsiyetin, bunlar tamamen kişisel durumlar. Ya da durumsal, şöyle durumsal birazcık daha anlaşılabilir. Bir araba almaya karar veriyorsunuz. Her şeyi yaptınız, sahibinden girdiniz, yorumları okudunuz. Referans kısmına, biraz önce söylediğimi atıfta bulunuyorum. Referans bölümünü doldurdunuz, her şey tamam. Arabayı almaya karar vereceksiniz. Tak. İşten çıkarıldınız. Ne oldu? Satın alma kararınız finishim. Bu da durumsal faktörler olarak gelebilir. Ya da şu an izleyen gençler için biliyorsunuz öğrencilikte burslar yatar, öğrenim kredisi. Beklersiniz, o mesela yatarsa onunla bir alışveriş yaparsınız. O para yatmadıysa o gün alışverişi ertelemek gibi. Yani durumsal faktörler de tüketicinin davranışlarında etkili oluyor. Evet arkadaşlar, müşterimizi tanıyalım videomuzun sonuna geldik. Burada mümkün olduğunca her zaman söylediğimiz 4P mevzusunda, yani fiyat, ürünü, müşterileri tanıyın, tüketici istek ve ihtiyaçlarını bilin, öğrenin diye her videoda söylüyorum. Burada 4P'mize artık artı bir eklemişiz gibi düşünelim. People, insanlar, insan, tüketicimiz, müşterimizi ekledik. Müşterimizi nasıl tanıyalım, ne yapalım? Bunların üzerine durduk. Neler etkili oluyor tüketici davranışlarında, müşterimizin davranışlarını neler etkiliyor biraz daha zihninizde belirtmeye çalıştık. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız ve sağa solda videoyu paylaşmayı mutlaka tavsiye ediyoruz. Alta yapacağınız yorumlara hem <laughs> altınıza
<laughs>
Mutlaka alta yorum yapın. Yorumlarınıza anında hızlı bir şekilde cevap verip bunlardan yeni video içerikleri üretiyoruz. Zaten bu videolar sizden gelenlerle ve kendi gördüklerimizle güncel konularla devam ediyor. Bizi izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Biz yiyorum.